Beni yaşatmayacaklar. Geri dönersem beni yaşatmazlar. Bildiğim ve sustuğum o kadar çok şey var ki eğer bir gün konuşursam birçok insan sonsuza dek susmak zorunda kalacak. Ordu Fatsa doğumlu, 26 yaşında iki çocuk annesi genç bir kadınım. Ama ne aile içerisinde ne de kocamın yanında hiçbir zaman mutlu olamadım ve hiçbir zaman beklediğim değeri bulamadım. Kocam tam bir alkolikti, kumar bağımlısıydı. Şimdi bile sorsanız kumar oynuyordum, elindeki parayı almak için onu öldüresiye dövüyordum, alkollüyken gelip bayılana kadar işkence ediyordum demez. Ama bana sorarsanız şunu çok net söyleyebilirim ki yaptığım hiçbir şey bir hata değildi. Benim hayatta kalma mücadelemdi. Okula giden iki küçük çocuğum vardı. Onlar için babaları olmasa bile çalışmak zorundaydım. İşte bu yüzden de komşularımdan biri olan Necla'nın da vasıtasıyla yakınlardaki bir gece mekanında, eğlence mekanında çalışmaya başladım. Evet, burada yanlış insanlarla tanıştım. Ama çocuklarım için bir şekilde geçinmek zorundaydım. Bu yüzden de son olarak buradaki çeklerden bazılarını çaldım ve son kez çocuklarımı da alarak Fatsa'ya gittim. Ancak telefon üzerine telefon geliyordu. Bana her zamankinden daha çok para vereceklerini söylüyorlar. Artık eskisi gibi çalışmayacağız, çok fazla kazanacaksın diyorlardı. Ama ben bunların hiçbirini kabul etmedim. Kararlı oluşumun hoşlarına gideceğini zaten düşünmüyordum. Bir süre sonra bu teklifler yerini tehditlere bıraktı. Böylece son bir kez daha İstanbul'a doğru yola çıktım. Eğer bu sefer boşanmayı başarabilirsem Celal'le evlenmek istiyordum. Ancak ölüm emrimin çoktan verildiğini farkında bile değildim. Ta ki vücudum bir tren istasyonunun raylarında tamamen parçalanmış bir halde bulununcaya dek. Bu dinlediğiniz Gönül Çelen'in, yani doğum adıyla Gönül Kale adındaki 26 yaşındaki genç bir kadının hikayesiydi. Detayları YouTube kanalımda da anlattım arkadaşlar. Dilerseniz videonun uzun halini oradan izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.